Şu anda Polonezköy'deyiz. Polonezköy'ü dolaşıyorum. Hava da böyle günlük güneşlik, tam gezme havası. Polenezköy merkezindeyim. Burada Polonezköy Kültür Evi var ama kapalı şu anda. Polonezköy'de böyle pansiyonlar da var konaklamak için. Polenezköy Tabiat Parkı yürüyüş alanındayım arkadaşlar. Yaklaşık 5 kilometre yürüme alanı var. Bir kısmını yürümeyi düşünüyorum şu anda.
Çok güzel bir yürüyüş parkuru var arkadaşlar. Sessiz, sakin. Böyle tek tük insan var. Burada da lavaboları varmış. Burada biraz vakit geçirelim. Bundan sonra çıkışta ormanın içerisinde bir ateş yakacağım. Biraz üşütmüşüm. Bu salgından dolayı ara ara öksürüyorum. Muhtemelen birinden geçti bana da. O kadar çok hastalık var ki. Kimin ne olduğu belli değil. Domuz gribi bir yandan, işte korona bir yandan. Kimin ne olduğu belli değil işte. Ateş yakacağım orada. Ihlamur getirdim yanımda. Her şey yerli yerinde. Hiçbir şekilde bozulmamış. Sadece bir yürüyüş parkuru yapmışlar buraya. Güzel. Şu kafamı da kapatayım. Çünkü hastayım zaten. Daha da fazla hasta olmak istemiyorum. Ağaçlara baksanıza, böyle kalem gibi. Dümdüz. Şuradan şöyle inesim geldi aşağı doğru. Doğayla baş başa olmak insana huzur veriyor. Tekrar buradan yola çıkıyormuş. Buradan aşağı yol var mı? Devam ediyor böyle patika bir yol gidiyor aşağıya doğru. Ben normal yola çıkacağım. Ya da buradan devam edelim mi? Burası daha güzel. Daha ormantik.
Geldiğimiz yola da bakalım. Kaybolmayalım. Burayı es geçmişim. Ben daha önce buradan çok defa geçtim ama bu yürüyüş yolunun parkurun olduğunu bilmiyordum. Bir ara videolarda gördüm. Buraya kadar gelmişken dedim bugünümü değerlendireyim. Gerçekten gördüğünüz gibi işte her şey olması gerektiği gibi yerli yerinde duruyor. Ateş yakılmamış. Ağaçlar yere düşmüş ve olduğu gibi burada çürüyecek ve toprak olacak. Geldiğim yolu bir kez daha göstereyim şöyle. Aşağıda bir kulübe gözüküyor. Ne için koymuşlar acaba? Su deposu gibi bir şey mi acaba? Bu patika yol da normal yürüyüş parkuruna bağlanıyormuş. Bu kulübe dediğim yere geldim. Burası su deposu gibi bir şey. Bakalım neymiş. İçinde ateş yakmışlar. Yürüyüş yoluna tekrar geri çıktık.
Çok muhteşem bir yer ya. Ağaçlar hep sarmaşık olmuş. Toplamda 5 kilometre bir yürüyüş alanı var. Bunun bir kısmını yürüyeceğiz sizinle. Biraz da şuradan gösterelim. Yürümeye devam arkadaşlar. Kapşonluyu indirelim çünkü burada rüzgar esmiyor. Yürüyüş parkurumuz devam ediyor arkadaşlar. 1,5 kilometre aşağıda spor alanları mevcutmuş. Burada güzel bir köprü var böyle. Bu güzelliği gördükten sonra dedim ki kendime, ben buraya daha önce niye gelmedim? Buradan defalarca defalarca geçtim bu yol üzerinden, ana caddeden. Ama neden bu ormanın içerisine girmedim bilmiyorum. Ama gerçekten çok güzel. Şu ana kadar 1750 metre gelmişiz arkadaşlar. Ben biraz tabii kestirme yoldan geldim. O ayrı bir durum. Şunu sizinle paylaşmak istiyorum. Çok keyifli bir yürüyüş arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim daha önce gelmemişseniz. Buraya muhakkak gelin. 5 kilometre hiçbir şey değil. Özellikle doğayı seyrederek gittiğiniz zaman 5 kilometre inanın çok çabuk bitecektir. Doğa bir bütündür ama maalesef bu bütünlüğü insanoğlu bozuyor. Bütünlük diye bir şey bırakmadılar.
Burada küçücük bir şey gördüm. Domates gibi böyle ufacık. Ne olduğunu bilmiyorum işin açıkçası. Yürüyüş yolu iki taraftan devam ediyor arkadaşlar. Bir aşağıdan devam ediyor. Bir de böyle yokuş çıkıyor. Ben şimdi buradan U dönüşü geri döneceğim. Buradan patika yoldan tekrar çıkışa doğru devam ediyorum. Daha fazla ilerlemeyeceğim. Yaklaşık yarısını yürüdüm yolun. Aşağıda yol ayrımı vardı ya, birisi aşağı gidiyordu, birisi yukarı. Bu yukarı çıkan yol tekrar geriye dönüyormuş. Ben de yokuştan böyle dönüşe geçtim. Dedim farklı bir yoldan gidelim bu sefer de. Şu an çıkmaya devam ediyorum. Nereye çıktık? Hiçbir fikrim yok. Sağa mı gideceğiz, sola mı gideceğiz? Polonez Cam Sanat Merkezi'ne geldim arkadaşlar. Yanlışlıkla da olsa burayı buldum.
Şöyle içeriği bir gezelim, neler var neler yok. Merhaba. Ücretler bu arada ne kadar?
Buradakiler takım halinde satılıyor. Üçlü grup. 100 efendim. Bütün takımın fiyatı aynı.
Takım olarak 100 TL. Döndük dolaştık, aynı yere geldik tekrardan. Benim motosiklet daha 1 kilometre ileride kaldı. Şimdi yürüye yürüye oraya gidiyorum. Buradan çıkmak çok da akıllıca bir çözüm değilmiş. Çıkış deyince ben ormanın içerisinde U dönüşü yapıp tekrar oraya çıkacağını düşünmüştüm. Ama maalesef ana caddeye çıkıyormuş. Bu da böyle bir tecrübe olsun bize. Zoise teyzenin yeri varmış ama şu an kapalı. Sanırım hafta sonları açık. Burada çok güzel bir şirin bir patika yolu var. Eve giriş. Maalesef kapalı olduğu için size burayı gösteremiyorum. Ana caddeden motosikletimin yanına doğru yürümeye devam ediyorum. Yürümekten perişan oldum. Ama sonunda gelmek üzereyim. Son 100 metre. Ihlamur suyum kaynadı. Bunun bir kısmıyla çay yapacağım. Bir kısmını da ıhlamur için kullanacağım.
Ihlamurun biraz daha demlenmesini bekliyorum. Ne kadar fazla beklerse o kadar güzel olur. Saat 8'i çeyrek geçiyor. Ateş yanmaya devam ediyor. Ben de çadırın içerisine girdim. Takılıyorum orada birazcık. Dedim biraz uzanayım, dinleneyim. Hava o kadar soğuk değil aslında da. Ocak ayında havanın böyle olması da bir enteresan yani. Normalde bu mevsimde kar yağardı. Şu anda günlük güneşlik bir hava var. Tabii şu anda güneş olma ihtimali yok da. Güzel bir kar yağsın da kar kampı yapayım. Ekipmanı şöyle güzel bir toparlayayım. Şöyle kar kampına yakışır bir şekilde kamp yapalım. Yağmıyor ki, bekliyoruz ama. Umarım yağar yakın zamanda. Motosiklette biraz sıkıntı oluyor yollar ama olsun. Gülü seven dikene katlanır. Bir şekilde idare edeceğiz yani. Yeter ki yağsın. Ben ıhlamur yapmıştım. Ne oldu acaba? İyice demini almıştır o. Gideyim bir ıhlamur içeyim. Çok şükür öyle büyük bir sıkıntım yok. Öyle bazen öksürük falan geliyor.
Dışarı çıktığımdan beri herhangi bir öksürük falan da olmadı şu ana kadar da. Arada işte salgından dolayı mıdır nedir? Ara ara böyle öksürük geliyor. Bazen üşüme geliyor. Ama şu anda iyiyim yani. Gayet iyiyim. Ben doğaya çıkınca kendimi buluyorum yani. Tedavi edici bir özelliği var doğanın. Şimdi bir gideyim ıhlamur içeyim ondan sonra. Aa, ben limon almayı unuttum ya. Limon göndersenize. Tüh. Ihlamur limonsuz da olmaz ki ya. Market şu ileride çok yakında aslında da. Şimdi limon için oraya da gidemem ya. Bir bardak ıhlamur içeceğim. Neyse. Bugün de böyle sade içelim, ne olsun. Hadi gidelim. Ateşe bakalım söndü mü? Tabii ki sönmüş. Biraz odun atalım bir de. Çıkmışken. Kar yağmıyor, kar yağmıyor dedik. Bak kar yağmaya başladı. Şaka şaka kül. İnanmadığınızı biliyorum zaten. İnanan var mı gerçekten?